Motosikletli Kuryeler Federasyonu Başkanı Turgut Ay, Line T V özel açıklamalarda bulundu. Ay, motosiklet kazaları hakkında konuştu. Meslektaşlarının hataları olduğunu belirtti.
yüzde yetmiş beşini motokuryelerin ihmalkarlığı diye düşünüyorum. Çünkü e, motosiklet alıyorlar, lastiğini değiştirmiyorlar. Fabrikasyon lastikle hala gezmeye çalışıyorlar çünkü lastik fiyatlarından dolayı. E, Kışın kışlık lastiğini takmıyor, yeterli ekipman almıyor. Ekipman alsa bile e, yeterli e, seviyede koruyan ekipmanları almıyor. Bunun yanında e, normalde işte sekiz saat, dokuz saate de bilemedim maksimum on saat çalışması gerekirken bu süreyi on dört saate, on altı saate, hatta bazı kuryelerimiz on sekiz saate çıkardığından dolayı e, trafikte belli başlı bir yorgunluk, belli başlı bir e, bünye zayıflıyor ve e, hataları görmüyor. Hataları görmediğinden dolayı kazalar meydana geliyor. Tabii e, sorumsuz araç sürücüleri de var. Nasıl e, kendine dikkat etmeyen kurye olduğu gibi e, trafikteki araç sürücülerinden kaynaklanan, işte yoldaki e, bozukluklardan kaynaklanan kazalar oluyor ve bunun neticesinde hani yaralananları saymıyorum ama e, Türkiye geneli bir yüze yakın bir kurye meslektaşımız rahmetli oldu.
Uzun yıllardır motokurye mesleğini icra ettiğini söyleyen Turgut Ay, yeni düzenlemeden bahsetti. Düzenlemenin bazı meslektaşlarına iyi geleceğini, bazılarına ise iyi gelmeyeceğini belirtti.
Meslekte e, gerçekten bu işi yapan kuryeler için avantaj. Ama bu mesleği geçici olarak gören e, kuryeler için ya da vatandaşlarımız için dezavantaj. E, avantajları nedir? İşte kurye bir iş yeriyle sözleşme imzalayabilecek. E, işveren bunu ha deyince çıkartamayacak. Belli bir çalışma saati olacak. E, belli bir ücreti sabitlemiş olacak. E, gerçekten bu işi meslek olarak gördüğünden dolayı işte sabıka kaydından tut da işte meslek yeterlilik belgesi, işte taşımacılık belgesi, motosikletinin işte e, bu mesleğe uygun, e, trafik koşullarına uygun bir şekilde yapması derken e, bu mesleğe bir güzel bir düzenleme gelecek ve mesleğin değeri artacak. Şu an her önüne gelen kurye olabiliyor. Her önüne gelen kurye olduktan, olduğu için de e, ortada bir güvenlik açığı oluyor. Çünkü e, mesleğe giren kişinin ne olduğunu kimse bilmiyor. Kurye misin, motor mu kullanıyorsun? Tamam gel. Ehliyetine doğru, doğru düzgün bakılmıyor.
Devletten mesleklerine yönelik destek isteyen Ay, siparişlerin geç kalmasıyla alakalı serzenişte bulunan kişilere de seslendi.
Biz istiyoruz ki e, kullandığımız ekipmanlarda e, iş elbiseleri gibi vergi indirimi minimuma insin. Herkes bu iş elbiseleri, yani bu koruyucu ekipmanları alabilsin. Kazalar biraz daha düşer. Yaralanmalı kazalar belki yaralanmadan ufak sıyrıklarla atlanabilir. Aynı zamanda kullandığımız motosikletlerde e, nasıl bir taksicilerde Ö T V indirim oluyor, K D V indirim oluyor. Bizde de aynı şekilde biz bunu ticari faaliyet yürüttüğümüzden dolayı bir indirim olabilir. E, E-ticaret firmalarının şu yemek sınırı olayını bir e, bence kaldırması gerekiyor artık. Yıl oldu iki bin yirmi beşe geldik yani.
E, süre olayını kaldırması gerekiyor. Ve vatandaşlardan da buradan ricam, e, yemek siparişi verdim. Bu yemeğin bir pişme süresi var, bir yol süresi var, e, bir de teslimat sitenin içinde yürüme süresi var. Ya bunların hepsini hesapladığınız zaman zaten yarım saatte bir yemek bekleme ya da otuz beş dakikada bir yemek bekleme yani. Zaten otuz dakikada geliyorsa bu yemekten hayır gelmez.